Ne yaptım, ses çıkarttım, beni öldürecek. İstersen sen de grubumuza katılabilirsin. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize.
Şifreni söyler misin?
Evet, şifre yanlış.
Neden şifrem bu?
Çünkü ne zaman bilgisayarı kullanmak istesem şifreniz yanlış diyor. Ve ben de hatırlıyorum.
Sadece ikinize birer dilek hakkı verebilecek gücüm var.
Görüyorsunuz, kocam ve ben 60 yaşındayız. Yaşamımız boyunca hep fakirdik. Bir kereliğine zengin olmak istiyoruz.
Dileğiniz emirdir efendim. Şimdi hesaplarınız para dolu. Sizin dileğiniz nedir efendim?
Bunun için üzgünüm tatlım. Bir kez olsun karımın benden 30 yaş daha genç olmasını istiyorum.
Dileğiniz emrim olur. Şimdi 90 yaşındasın.
Kocaman bir sinek bir restorana girer. Bir tane boklu sandviç alabilir miyim acaba?
Yanına sarımsak sürmemizi ister misin?
Hayır teşekkürler. Ağzımın kokmasını istemem.